Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Evrensel Kuşçuluk kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Uzun zaman aradan sonra yeni bir video çekelim dedik. İşlerin yoğunluğundan dolayı videolarımıza biraz ara verdik. İnşallah bizi takip eder, beğeni, like atarsanız videolarımızın devamı gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi kümesimizde tekrar yeni bir değişiklikler yaptık. Bunları anlatayım. 1. Reisle sarı kızı eşleme yaptım. Bakalım inşallah tutacak. Şimdi tekrardan güzel renkler çıkartmak için bu erkeğimizi bu peyt dişimizle eşledik. Yumurtalarımız düştü. 3 tane yumurta yaptılar şu an. İnşallah devamı gelir. Bu mavi işimizle reisimizin dişisini değiştirdim. Şu an 6 yumurta var. 6'sı da dolu maşallah. İnşallah bu yavruları da almak bize nasip olur. Şimdi asıl eş bozmamın amacı reisi biraz dinlendirip sarı kızı Çiko'muza eş yapmaktı. Fakat sarı kızımız Çiko'ya biraz ağır bastı. Çiko'yu korkuttu. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Bir takımda böyle yaptık. Peyt takımın erkeğiyle bu dişimizi eşledik. Bunların da şu an 5 tane yumurtası var. İnşallah bu yavruları almak nasip olur. Bir de şöyle diyelim. Dişimiz bu. Erkeğimiz bu. Geleceğin damızlık adayları. İnşallah kendi yavrumuzdur bunlar da. İnşallah bunlardan da yarın ilerleyen zamanlarda güzel eş yapacağız. Yavrular alırız inşallah. Allah nasip eder. Allah, yuvalı açık unutmuşuz. Şunu kapatalım. Kapattık. Evet arkadaşlar. Bu aralar baya bir video çekemedik. Biraz bir ara verdik. İşlerin yoğunluğundan dolayı. Tekrardan güvercinleri mi çekeceğim demiştim. Biz güvercinleri arkadaşlarla beraber bakıyorduk. Bazı sağlık sorunlarından dolayı arkadaşlarımın Güvercinleri elimizden çıkarmak durumunda kaldık. Ama başka kümeslere gidip inşallah sizlere güzel seyirler, güzel kuşlar tanıtacağım. Sözümün arkasındayım ama kendi kuşlarımız gitti arkadaşlar. Alanlar inşallah tüyü kadar yavrularını alırlar. Çok güzel kuşlarımız vardı ama bırakmak zorunda kaldık bazı sağlık sorunların yüzünden arkadaşlarımın. İnşallah böylesi daha hayırlıdır. Serkan kardeşimize verdik 6-7 tane kümesimizden güzellerde. Gideriz, onları da çekeriz tekrardan. Serkan'ın kümesini de çekeriz. Başka arkadaşlarım var. Onların kümeslerine de gideceğiz illaki. Şimdi arkadaşlar bunlarda yumurta yok da neden yok? Sarı kız biraz dişli bir dişi. Yani her erkeği beğenmiyor. Reis bastırıyor ama inşallah alırlar. Almazlarsa da yapacak bir şey yok. Bu sefer bu seansta ama şöyle yuvayı gıdıklamaya başladı ama inşallah olur. Takımımız gayet güzel. Bu erkeğimiz çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Geçen seferde de bilmiyorum videosunu çekip attım mı da gene bir eş değişikliği yapmıştık. Bu erkeğimiz sarı kızla eşti. Bu erkek çok baskın. Hem de ne bileyim bir çekiciliğim vardır nedir? Bütün dişileri kandırabiliyor. Şimdi bu sefer bu peyt takımla denedik. Olmazsa, sarı kızımız eş almazsa ayıracağız bir bu partiden sonra bir hem hayvanlarımız biraz dinlensin. Bir iki hafta. Tekrardan bu sefer daha değişik bir sistem yapacağım. Hepsini bir araya salacağım. Hangisi hangisine eş olursa onları alacağım tekrardan. Nasıl olsa hepsi birbiriyle eşleşiyor arkadaşlar. Bu mavişimiz maşallah. Bir sıkıntımız yok. Çiko. Çiko. Çiko gene yalnızlık kaldı sana. Güzel bir dişi bulamadık arkadaşlar. Yani dişi kuş var. Yok değil. Ama şimdi genini bilmediğimiz için ne diyeyim yani her kuşu da kümese sokmak istemiyorum. Bakıyoruz, araştırıyoruz. Bu arada Çiko'dan da yavru aldım. Büyütemedi. Buradaki dişiyle eşledim geçen seferde.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Geçen seferde zaten Chico'nun babası bu oluyor. Annesi de daha demin gösterdiğim page dişiydi. Bunlar bir takımdı. Chico ile bu dişiyi eşledim. Chico'yu kontrol etmek için. Dolu mu çıkaracak, boş mu çıkaracak yumurtalarını diye. 5'te 4 çıkardı. Ama yavruları büyütemedik. Bir soğuk oldu, bir sıcak oldu. Yavruları büyütemedik. İnşallah geleceğin çift adayı, yani çıkardık yavru çıkardık. Güzel yavrular da çıkardık. Ama bunlar benim içime çok sindi. Bir anne baba bir değil bunların. Ayrı ayrı. Erkek zaten şimdiden bastırmaya başlıyor. Erkek biraz daha ufak. Dişi bir ay daha büyük. İnşallah bunları yarın bir gün eşleriz. Bunların da yavrularını almayı Allah nasip eder. Gösterir bize. Bakacağız arkadaşlar. Kümesimizde durum bu. Şöyle bir tekrardan bir genel çekeyim. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenip abone olup like atarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi YouTube'da daha yeniyiz. İnşallah desteklerinizle İnşallah büyümek istiyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. En güzel günler sizinle olsun. Hayırlı akşamlar.